İyi günler. Bugün sekiz Aralık iki bin on dört Pazartesi. İşte günün gazete başlıkları. Akit, Kürtler ayrılık istemiyor. İngiltere Manchester Metropolitan Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Hanad El Said. Kürtler Türkiye'de bağımsızlık istemiyor, birlikte yaşamak istiyor. Çünkü onlar çözüm süreciyle birlikte gelişmeleri gördü, birlikte yaşamanın erdemini anladı dedi. Akşam fitnecilere ekmek çıkmaz. Davutoğlu'ndan Cumhurbaşkanı'yla aralarını açmak isteyenlere cevap. Sayın Cumhurbaşkanı'yla ilişkimiz kadim bir ilişkidir, kader arkadaşlığıdır. Çok zor süreçleri omuz omuza aştık. Herkes bilsin ki biz bu konularda aşılıyız. Dünya iki bin on beşte turizm ve eğlencenin ışığı yanacak. Küresel ekonomiye güven iki bin on dörtte biraz azaldı ancak yeni yılda birçok sektörde işler daha iyiye gidecek. Habertürk, Nurgül yeniden doğdu. Kerpetenli koca işkencesinden ikinci kattan atlayıp kurtulmuştu. Hürriyet, kim olduğunu biliyoruz. Türkiye'de kadınlara şiddetin en yakınındaki kişilerden geldiği gerçeği UNICEF raporuna da yansıdı. Araştırma şiddet gören kadınların yüzde otuz yedisinin on sekiz yaşın altında olduğunu ortaya koydu. Milli Gazete, mayına basmayın. NATO altı yüz on beş bin mayını döşeyip on bin insanımızı öldürdü. Şimdi İsrailliler söküp para kazanırken diğer taraftan da arz mevut hayali için önemli bir zemin daha oluşturulmuş olacak. Milliyet, ömür geçiyor, para uçuyor. İstanbul'un çıldırtan trafiğinin ritmi çıkartıldı. yirmi dokuz dakikalık yere yüz dakikada gidiyoruz. Yıllık kaybımız altı buçuk milyar lira. Posta, namaza gelene kahvaltı bedava. Sabah namazlarına kimse gelmeyince imam çareyi promosyon olarak kahvaltı vermekte buldu. Namazdan sonra cemaat camide kahvaltı ediyor. Sabah silinen kayıtlar geri getirildi. Kripto ihanetiyle ilgili soruşturmada özel programla geri getirilen üç yüz altmış üç görüşmeye ait ses kaydı bir numaralı delil oldu. Star, mürekkep yaşı oyunu çözecek. Dink cinayetindeki istihbarat oyunlarını sekiz yıl sonra yazılan nottaki mürekkep yaşı deşifre edecek, savcılık kamu görevlilerinin ihmalinin yanı sıra paralel bağlantıları da ortaya koyacak. Takvim, aramıza giremezler. Davutoğlu Cumhurbaşkanı ile bazı konularda farklı görüşe sahip oldukları iddiasını reddetti. Bu algıyı oluşturmaya çalışan odaklara seslendi. Türkiye, şehzadenin kemiklerini çukura attılar. iki yüz avro yüzünden. on yıl önce bakımsız halde bulduğumuz Şehzade Orhan Efendi'nin kabrini yaptırmak için Fransa'ya gittik ama aidat ödenmedi diye kabir kaldırılmış, kemikler de kimsesizler mezarlığındaki mazgala atılmış. Vatan, irademiz bir, taviz yok. Davutoğlu Erdoğan'la kader arkadaşı olduklarını söyledi. Aramıza kimse giremez, aşılıyız dedi, ekledi. Yolsuzluklarla mücadeleden asla taviz vermeyiz. Cumhurbaşkanımızın iradesi de bu yönde, benim iradem de öyle. Ve Yeni Şafak, nefret dilini kırmalıyız. Başbakan Davutoğlu'nun Alevi kanaat önderleriyle yaptığı toplantıya da katılan Mustafa Timisi, toplumdaki tüm farklılıkları zenginlik olarak görmek lazım, nefret dilinin kırılması lazım dedi.